Merhaba tatlı ay çiçekleri. Uzun zamandan beri paylaşım yapamadım. TikTok'ta yoktum uzun zamandan beri. Sosyal medyadan biraz uzaktaydım. Bir de bizim yaşadığımız bölgede, köyde elektrik kesintileri vardı. Elektrik çalışmaları yaptıkları için internetimiz yoktu, elektriğimiz yoktu. Onun için şimdi yapabiliyorum. Ama söylemek istediğim bir şey, hepimiz ya da benim inandığım, kalbimde inandığım, hepimiz Atatürk'ün ya da bunu kabul edenler, yani biz en azından, ben kendim ve ailem için konuşabilirim. Atatürk'ün çocuklarıyız, torunlarıyız, onun büyük torunlarıyız ve onun başta niyet ettiği yolda gidiyoruz. Kalbimiz onun kalbiyle atıyor ve bütün güzel niyetleri en sonunda, en sonunda gerçek olacağına inanıyorum. Her şey daha iyi olacak, inanıyorum. İnatla inanmak istiyorum. Çünkü tek çözüm bu. Tek çözüm artık insanlığın, gerçek adaletin olduğu bir ülkede, bir dünyada yaşamak bizim tek ve tek çözümümüz. En sonunda bu kazanacak. Sevgi kazanacak, birlik kazanacak, özgürlük kazanacak. Tatlı ay çiçekleri.